Merhaba Elif Hanım.
Merhaba.
Vitalica Wellness'tan nasıl haberdar oldunuz?
Vitalica'dan buraya gelen diğer arkadaşlarım bahsetti. Öyle haberdar oldum.
Vitalica Wellness'ı tercih etmenizin sebebi nedir?
Ee, ilk sebebi galiba Bodrum'da oluşu. Bodrum'u çok seviyorum. Ee, buranın atmosferi, ambiyansı, doğası, yemeklerin çok güzel oluşu, ekibiniz, e, otelin rahatlığı hepsi bir etken oldu.
Burada kaldığınız süre boyunca hangi programı deneyimlediniz?
Ee, ben burada intensive detox uyguladım. Hedefime de ulaştım. Çok memnun kaldım. Ee, dört gün boyunca. Ee, sabahları da yürüyüşler yapıyordum. Güzel yemeklerinizden yedim. Çok keyifli geçti.
Yoga, meditasyon, fitness gibi aktivitelerden yararlandınız mı?
Buranın doğası çok güzel. O yüzden her sabah e, yürüyüş yaptım yarım saat. Çok keyifliydi. E, onun dışında meditasyon ve yoga derslerine katıldım.
Gelecek misafirlerimize ne gibi tavsiyelerde bulunmak istersiniz?
Yemeklerin çok güzel olduğunu söyleyebilirim. Spa'dan yararlanmalarını tavsiye ederim. E, dışarıdaki e, yürüyüş de çok keyifli.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.